Arkadaşlar, ikinci videomla karşınızdayım. Kafamda çok konu olduğu için aslında bir türlü video çekemedim ama bugün tam da bu konudan bahsedeceğim. Bugün konuşmak istediğim konu tam olarak da bu. Bunu hem kendim yaşıyorum, hem danışanlarımda görüyorum, hem çalıştığım yerde insanlarla görüyorum, çevremde görüyorum, arkadaşlarımda görüyorum. Herkeste, herkeste gördüğüm bir şey aslında. Ee, buradaki asıl problemin şu olduğunu düşünüyorum. Beynimizi anlamamak. Ee, ve daha önce de söyledim. Beynimizi anladığımızda motivasyonlarımızı anlarız, eylemlerimizi anlarız, e, motivasyonsuz olduğumuz, geri kaçtığımız yerleri anlamlandırabiliriz. Tam da bugün bu konu üzerinde, e, konuşuyor olacağız. Hadi gelin beraber burada derinlemesine sohbet edelim. Hepimiz ne yapıyoruz? Kendimize çok rasyonel hedefler koyuyoruz. Haftada üç gün spor yapacağım, her gün uyumadan önce bir saat kitap okuyacağım, akşam altıdan sonra yemek yemeyeceğim gibi keskin, katı, e, sınırları olan bazı hedefler koyuyoruz kendimize. Ama hiçbirimiz fabrikadan çıkmış tek düze varlıklar değiliz. Hepimizin yaşantısı çok farklı, kimimizin çocuğu var, kimimiz çok yoğun saatler çalışıyoruz, e, gibi gibi bu uzar gider. Yani burada bahsettiğim hiçbirimiz tek tip varlıklar değiliz. Ve psikoloji bir pozitif bilim değil, bir sosyal bilim. Yani burada baktığımızda hepimiz çok değişken varlıklarız. Dünyada insan sayısı kadar parametre var. O yüzden hep kişiye özgü, kişiye spesifik şekilde çalışmamız gerekiyor. Önce kişinin hayat şartlarına göre, hayat tarzına göre ona bir yön bulmamız gerekiyor. Hepimiz çok farklı insanlarız, hepimiz çok farklı varlıklarız. Ee, önce bunu bir cebe koyalım. İkincisi, beyin minimum enerji prensibine göre çalışır. Nedir bu? Minimum çaba, maksimum verim. Yani az çabayla çok sonuç almak ister. Şimdi bunu düşündüğümüz zaman biz ne yapıyoruz? Masaya otururken bir sürü görevle oturuyoruz. Ve büyük ihtimalle çoğunluğunu yapmadan oradan kalkıyoruz. Günün sonunda bize gelen ne? Başarısızsın, eksiksin, yetersizsin gibi etiketler oluyor kendi kendimize yapıştırdığımız. Aslında burada bahsetmek istediğim şey şu. Makul, rasyonelden daha büyüktür. Yani makul hedefler koymak, rasyonel hedefler koymaktan daha gerçekçidir, daha, daha sürdürülebilir aslında baktığımızda. Örneğin her gün altıdan sonra yemek yemeyeceğim demeyin, her gün daha sağlıklı beslenmeye dikkat edeceğim deyin. Her gün uyumadan önce bir saat kitap okuyacağım demeyin. Her gün beş, beş sayfa, on sayfa kitap okuyacağım diyebilirsiniz. Ya da her gün, e, bir saat ya da haftada üç gün spor yapacağım demeyin de her gün on dakikada olsa bedenimi hareket ettireceğim deyip daha makul, daha uyarlanabilir hedefler koyun.
Beynimiz dünyadaki en gizemli yer olabilir ama en manipüle edilebilir yer. O yüzden onu kandırın. <laughs> Onunla oynayın.
Yani
Eğer derseniz ki ben her gün bir saat yürüyeceğim değil de beş dakika çıkıp hava alacağım her gün. Emin olun o beş dakika asla beş dakika olarak kalmayacak. on olacak, on beş olacak, yirmi olacak. Zaten yirmide durabiliriz. Her gün yirmi dakika aralıklı yürüyüş bizim için gayet sağlıklı ve yeterli. Beyin için siyah beyaz düşünmek daha kolaydır. Grileri görmek daha eforludur. Örneğin sınır çalıştığımız zaman bir insana sınır çizmektense o insanı bırakıp gitmek daha kolaydır. Ve beyniniz ne yapıyor aslında? Minimum enerji prensibine göre hareket ediyor. Ya hep ya hiç modunda ilerliyor. Ee, ve burada önemli olan kendimize grilere alan açmak. Aslında o griler bizim için makul yerler. Yani hayatımızdaki sorumluluklarımız, beklentilerimiz, yaşam stilimize göre kendimize göre bir versiyon oluşturmak. O yüzden bir masaya oturacağınız zaman, bir göreve başlayacağınız zaman da bir sürü hedefle oturmayın. Daha küçük hedeflerle oturun, daha makul hedeflerle oturun. Zaten siz her bir hedefe tik attığınızda beyniniz dopamin salgılayacak ve bir sonraki hedefi yapmak için aksiyon, enerji yaratacak aslında. Tabii ki bu kadar rasyonel hedeflere uyum sağlayan insanlar yok mu? Var. Fakat biz o insanlarla da mükemmellik, kontrolcülük, yüksek standartlar şeması gibi bir sürü hayatlarını zor hale getiren bazı, e, şemalar ve kodlar görüyoruz. O insanların da uğraştığı farklı zorluklar oluyor zaten. Daha sinir sistemleri daha sıkışmış oluyor, kortizol hormonları daha çok salgılanıyor oluyor, daha az tahammül, daha az toleranslı oluyor insanlara bu insanlar ve çok uzun vadede baktığımızda bağışıklık sistemleri daha sıkışmış, daha düşük. Yani sürekli kortizol salgılamaktan bağışıklıkları düşmüş insanlar, hastalığa daha çabuk yakalanabilen ya da uzun vadede daha sağlık problemleriyle uğraşabilen insanlar oluyorlar ya da çevreleriyle ilişkileri çok izole olmuş oluyor. O yüzden çok rasyonel hedefler değil de makul hedefler koymak bizi daha çok yolda tutar. Ee, ve uzun vadede o fikre bağlı kalma ihtimalimiz daha çok artar. Kendi hayatınıza uyarlanabilir hedefler koyun. Kendi hayatınıza gerçekten daha sürdürülebilir hedefler koyun. Bugünlük benden bu kadar. Kendinize çok iyi bakın. Umarım videoyu beğenirsiniz. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi öpüyorum.